Delme noktalarının bulunması. Bunun için öncelikle bir düzlem ve bir doğruya ihtiyacımız var. Şekilde görüldüğü gibi üç köşe noktalarından oluşan bir düzlemimiz ve K, L uç noktalarından oluşan bir doğrumuz bulunmaktadır. Biz bu fonksiyonlarımızın, yani düzlem ve doğrumuzun delme noktasını bulabilmek için önceki işlemlerden hatırladığımız üzere düzlemimizin çizgi görüntüsünü elde etmiş olmamız gerekiyor. Bunun için öncelikle alın ve yatay izdüşüm düzleminin katlama çizgisine paralel bir doğru çizeceğiz. Tabii ki bunu işlemimizin devamındaki aşamasını hangi düzlemde gerçekleştireceksek ona göre bir doğru belirlemek durumundayız. Bunun için biz tercihimizi alın izdüşüm düzleminden yana kullanacağız. Bu itibarla işlemimize ilk yatay izdüşüm düzleminden başlayarak devamında alın izdüşüm düzleminde gerçekleştireceğiz. Öncelerinden hatırladığımız üzere ilk olarak düzlemimizin çizgi görüntüsünü bulabilmek için yapacağımız ilk işlem basamağı alın ve yatay izdüşüm düzleminin katlama çizgisine paralel bir doğru çizmektir. Bu doğru yatay izdüşüm düzleminde gerçekleştirdiğimiz için köşe noktasında yatay izdüşüm düzleminden alacağız. Yatay izdüşüm düzlemindeki ABC düzlemimizin A köşe noktasından bir doğrultumuz alın ve yatay izdüşüm düzleminin katlama çizgisine paralel olması şartıyla gerçekleşir. Şekilde gördüğümüz gibi oluşan doğrumuz A yatay X yatay doğrusudur. Bu A yatay X yatay doğrumuzun düzlemimizin B ve C ayrıtıyla kesiştiği noktadan oluşan, ki bu nokta X noktası, X noktasını alın ve yatay izdüşüm düzleminin katlama çizgisine dik bir doğrultuyla aynı şekilde diğer izdüşüm düzleminde ait olduğu BC ayrıtının kesiştiği noktasını taşıyarak X alın noktasını elde etmiş oluruz. Tabi sonraki işlem basamağında, ki bizim için çok önemli bir işlem basamağı bu. İlk işleme başladığımız köşe noktasından A köşe noktasının tekrar birleştirerek işlemimizde önemli bir işlem basamağında gerçekleştirmiş oluruz.
Şunu da hatırlatmak gerekir ki işlem başladığımız AX doğrumuz yatayda alın ve yatay izdüşüm düzleminin katlama çizgisine paralel olduğu için alın izdüşüm düzleminde de tam boy görüntüsünde, diğer bir deyişle gerçek uzunluğunda olacaktır. Bu itibarla sonraki işlem basamağı olarak tam boy görüntüsündeki A alın, X alın doğrusundan aşağı veya yukarı bir doğru alacağız. Tabii ki işlemimizde sayfamızın durumuna göre yukarıki kısım daha müsait olduğu için yukarıya doğru ve bu doğrultuya bağlı olarak doğrultumuzun dik bir yardımcı cisim düzlemi geçiririz. Akabinde aynı şekilde üç köşe düzlemimizin diğer köşe noktalarında yardımcı cisim üzerine doğrultularını taşırız. Bundan sonraki yapacağımız ilk iş bu köşe noktalarımızın yatay cisim düzlemindeki uzaklık mesafelerini yardımcı cisim düzlemine doğrultularına bağlı olarak taşımaktır. İlk olarak biz A köşe noktasından başlayarak bu işlemimizi gerçekleştirelim. A köşe noktamızın yatay cisim düzlemindeki şekilde görüldüğü üzere 41 mm olmaktadır. Biz aynı şekilde yardımcı cisim düzlemine A noktamızın doğrultusunu taşıyalım. Aynı şekilde bu işlemleri diğer köşe noktaları için de gerçekleştirelim. B köşe noktamızın yatay cisim düzlemindeki uzaklık mesafesi 21 mm'dir. Aynı şekilde doğrultusuna bağlı olarak yardımcı cisim düzlemine onu da taşıyalım. Ve sonraki son köşe noktamız C noktamızın da yatay cisim düzlemindeki uzaklık mesafesine bakalım. 61 mm olarak gözüküyor. Aynı şekilde C noktamızın yardımcı cisim düzlemine dik doğrultusuna bağlı olarak mesafeleri aynı şekilde taşıyoruz. Neticesinde elde ettiğimiz bu 3 nokta A, B, C noktasını birleştirmek suretiyle düzlemimizin yardımcı cisim düzleminde çizgi görüntüsünü elde etmiş oluyoruz. Sonraki işlem aşamasında ABC düzlemi ile ilişkili olan KL doğrumuzun yatay cisim düzlemindeki görüntüsünün uzaklıklarını önceki düzlemde yaptığımız gibi aynı şekilde mesafelendiriyoruz. Bu noktada ilk işlem aşamamız olarak doğrumuzun uç noktalarından yardımcı cisim düzlemine dik bir doğrultular alıyoruz. Bu doğrultuların yardımcı cisim düzlemini kestiği noktada referans alarak doğrumuzun yatay izdüşüm düzlemindeki kot mesafelerini yardımcı izdüşüm düzlemine taşıyoruz. Öncelikle K noktamızı ele alalım. K noktamızın yardımcı izdüşüm düzlemindeki mesafelendirmeye istinaden uzaklığını ele alacağız. Yatay izdüşüm düzlemindeki uzaklığı 73 mm olarak gözüküyor. Bu uzaklığı yardımcı izdüşüm düzlemine K noktasının doğrultusuna bağlı olarak taşırsak K noktamızın yardımcı izdüşüm düzlemindeki konumunu elde etmiş oluruz. Ve doğrumuzun diğer uç noktası olan L noktasında aynı şekilde yatay izdüşüm düzlemindeki kot mesafesini ele alalım. Burada şekilde de 21 mm olarak gözüküyor. Pardon, düzeltiyorum. 23 mm olarak gözüküyor. Bu 23 mm'lik mesafeyi L noktamızın doğrultusuna bağlı olarak yardımcı cisim düzlemiyle kesiştiği noktadan itibaren 23 mm taşımak suretiyle onun da yardımcı izdüşüm düzlemindeki konumunu elde etmiş oluruz. Ve akabinde bu iki noktaları birleştirerek şekilde de görüldüğü gibi ABC düzlemimizle KL doğrumuzun delme noktasını, bunu da Y diye adlandırmış oluyoruz, elde etmiş olduk. Sonra tekrar biz yardımcı cisim düzlemine dik olarak kesim noktasının doğrultusunu uzatıyoruz ve KL noktasını KL doğrusuyla bu doğrultuyu kesiştiriyoruz. Neticede şekilde görüldüğü gibi alın izdüşüm düzleminde KL doğrumuzun üzerinde kesiştiği nokta Y alın olarak elde etmiş olduk. Sonraki işlem aşamasında aynı şekilde alın ve yatay izdüşüm düzleminin katlama çizgisine dik olarak KL doğrumuzun yatay izdüşüm düzlemindeki görüntüsüne Y alın noktamızı taşıyoruz. Son işlem basamağında KL üzerindeki alındaki delme noktası Y alın noktasını yataydaki KL doğrumuzun üzerine taşıdıktan sonra Y yatay noktasını elde etmiş olduk. Artık bundan sonraki yapacağımız işlem KL doğrumuzun hangi parçasının görünür, hangi parçasının görünmez olduğunu elde etmiş olacağız. Bunun için önceki işlemlerimizde yaptığımız görünürlük prensibi uygulamalarından yola çıkarak KL doğrumuzun görünür ve görünmez kısımlarını elde etmiş oluruz. Neticede şekilde görüldüğü gibi K, Y noktalar arasındaki doğrumuzun uzvu görünür ve sonraki Y noktasından L noktasına olan kısmının bir kısmı görünmez olacaktır. Ve yatay izdüşüm düzleminde de KL doğrumuzun K noktası ile Y noktası görünür ve sonraki Y noktası ile L noktasının düzlem üzerine gelen kısmı görünmez olacaktır.